Arkadaşlar videoyu geçmeden önce bunun bir podcast videosu olduğunu belirtmek isterim. Artık bu tarz minik minik podcastler gelebilir. Her neyse çok fazla uzatmadan konumuza gelelim o halde. Biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsunuz, sonoyuncu geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesaplarından bir duyuru yaptı. Bu duyuru yeni güncelleme. Başlık ise Skyblock Abyss. Size yaptıkları açıklamayı okumak gerekirse uzun süredir geliştirmekte olduğumuz Skyblock Abyss çok yakında sizlerle. R P G yani açılımı ile Role Playing Game yani rol yapma oyunu türündeki bu yeni deneyimde kendi yolunuzu çizecek, sırlarla dolu bir dünyada adım adım güçleneceksiniz. Yani bir hikayeli oyun geliyor kısaca. Ama neyse devam edelim. Hazırladığımız bu güncelleme aslında sadece bir oyun değil. Buraya dikkatinizi cımbızla çekerim. Diğer oyunlarımızı da kapsayacak büyük güncellemeler için bir adım. Bazı insanlar burada sadece Skyblock güncellemesi sanıyorlar fakat durum öyle değil. Dedikleri gibi diğer oyunları yani Bedwars, Skywars, Katil Kim, Speed Builders gibi mini gamesleri içinde tutacak bir güncelleme getiriyorlar. Bu yenilikleri zamanla duyuracak ve hayata geçireceğiz. Şu an bu oyun istediğimiz şeylerin sadece küçük bir kısmı. <laughs> Evet, küçük kısım olarak dedikleri şey Skyblock Abyss oluyor. Beklentileri büyütmek istemem ama bayağıdır büyük güncelleme ile ilgili sohbetler zaten dönüyordu. Zaten Discord sunucularında da bu sohbetler kurucu tarafından birçok kere onaylanmıştı. S S'leri ekrana bulabilirsem koyarım. Anlayacağınız dev bir güncelleme yolda. Zaten sonoyuncu siz fark etmeseniz de client için birçok güncelleme yaptı. Onu da bulabilirsem ekrana koyacağım. Adamlar yavaş adım atıyor, yavaş bir şekilde ilerliyorlar ve gayet de iddialılar. En son bu tarz bir güncelleme muhabbeti Titanyum için gelmişti. İnsanlar Titanyum güncellemesini duyduklarında oğlum zaten survival var ne yapalım lan biz bir oyunu kafalarına girmişlerdi ve boom. Titanyum sonoyuncunun göz bebeği haline geldi. Titanyum deyince akla sonoyuncu, sonoyuncu deyince akla Titanyum geliyordu. Diğer mini gamesleri bırakırlar mı? Bunu pek sanmıyorum. Zaten kendileri de belirttiler bunu. Yani tutup Bedwars, Survival Games, Skyblock ya da diğer mini gameslerle patlayan bir server'ın onları bırakacaklarını sanmıyorum. Çünkü sonoyuncuyu ayakta tutan şeylerden bir tanesi de kemik kitle. Evet, bazılarınız sadece Titanyum diyeceksiniz. Titanyum ayakta tutuyor, Titanyum şöyle yapıyor. Fakat hayır, oyuncu bakımından kemik kitle de gayet sonoyuncuyu seviyor. Sonoyuncunun haritaları olsun, evet her ne kadar çok eski olsalar da biz çok seviyoruz. Herkes seviyor. Sadece ben değil, evet kendim adıma konuştum ama sonoyuncuyu gayet de seven kemik kitle var. Hatta diğer serverlere adım bile atmayacak insanlar tanıyorum. Adım attıktan sonra oğlum sonoyuncu daha iyiydi diyecek insanlar çok fazla tanıyorum. Yani kemik kitle sayesinde ve titanyum sayesinde sonoyuncu ayakta diyebiliriz. Yeni gelişmeler olursa bunları da paylaşacağım. O halde videomuzu burada noktalayalım. Daha çok podcast videoları için like ve yorum patlatmayı unutmayın. O halde iyi günler.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.